Duruyor. Vallahi gel. Ya işte bu yer neymiş tapınak adam? Ya bura devrimci burada yetişti işte ha.
Dünya kuru kayısının başkenti Malatya. Dünya kuru kayısı tüketiminin yaklaşık %80'ini Malatya'dan buradaki dünyanın değişik ülkelerine ihraç ediyoruz. Bildiğiniz gibi ortalama son 3 yıla da baktığımız zaman yaklaşık 100 bin ton ihracat gerçekleştiriyoruz. Bu 100 bin ton ihracatımızın en büyük alıcılarından özellikle Avrupa ülkeleri ve bunun da beraber de biliyorsunuz en önemli alıcılarımızdan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri. Tabii her yıl farklılık göstermesine rağmen ama ortalama yaklaşık 115 ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Burada işte dediğimiz gibi en önemli alıcılarımızdan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri. 2019 yılına baktığımız zaman ortalama 13 bin ton ihracat gerçekleştirmişiz. 2020 yılında da hedef gene Amerika'daki pazarı koruyup 13 bin ton ihracat gerçekleştirmek. Bunun hemen arkasından da en önemli alıcılarımızın başında Avrupa ülkelerinden Fransa gelmekte. Fransa'ya yaklaşık 7 bin ton ihracat gerçekleştiriyoruz. Fransa'yı hemen arkasından Almanya takip ediyor. Almanya'yı İtalya takip ediyor. Bundan sonraki en önemli alıcılarımızdan bir tanesi de Rusya. Tabii Rusya bizim için çok önemli bir pazar. Buraya da yaklaşık 5000 ton ihracat gerçekleştiriyoruz.
Bir kasa daha getir Türk'üm.
Son 2-3 yıla da baktığımız zaman bu portföyümüze en güçlü eklemiş olduğumuz ülkelerin başında Brezilya geliyor. Brezilya'ya da yaklaşık 4500 ton ihracat gerçekleştiriyoruz. Brezilya'nın hemen arkasından da son zamanlarda özellikle bizim için en kıymetli ve en önemli pazarların başında gelen Uzak Doğu pazarları.
Uzak Doğu'da da Çin'le ciddi anlamda çok yakın temasla çok önemli bir ihracat rakamı ortaya çıkıyor. 2019 yılında Çin'e 3200 ton ihracat gerçekleştirmiştik. Tabii 2020 yılının hemen başında biliyorsunuz özellikle Covid-19 diye adlandırdığımız pandemiden sonra Çin'de bir yavaşlama oldu ama şimdi Çin'deki pazarda da yerimizi korumaya ve ihracatımızı arttırmak için de yoğun bir mücadele ediyoruz. Burada belki 2020 yılında en çok ihtiyacımız olan fakat pandemiden dolayı da aksayan fuarlar bizi biraz bu fuarlarda alıcılarla, ithalatçılarla buluşma ve onlarla yani mutlaka ticaret anlaşmaları yapacağımız alanlarda daralmalar söz konusu. Ama bu yıl gene inşallah hem mahsul biliyorsunuz kısmen bu yıl rekoltemiz düşük. 100 bin ton ihracatı koruyup 100 bin ton ihracatın karşılığında da bu ülkemize 500 milyon dolar gelir getirmek. Şu anda da yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Haydi havlu bitne havlu bitne havlu. Havlu بعد.
De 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 bak de de.
Yaprağı al onun içinden.